Şöyle bir gözünüzde canlandırın. Uçsuz bucaksız, sert ve pek de misafirperver olmayan Avrasya bozkırları. Peki böyle bir yerde nasıl bir medeniyet kurarsınız? Kaynakların az, mevsimlerin acımasız olduğu bir coğrafyada sadece hayatta kalmayı değil, bir de üstüne imparatorluk kurmayı nasıl başarırsınız? İşte bizim de bu anlatıda peşine düşeceğimiz sorular tam olarak bunlar. Acaba bu sürekli hareket halindeki yaşam tarzı yerleşik düzene sadece bir alternatif miydi, yoksa bazı yönlerden ondan çok daha üstün bir sistem miydi? Cevap belki de tek bir kelimede gizli. Ve işte o sihirli kelime karşımızda, konar göçer. Bakın bu rastgele bir oradan oraya savrulma hali değil. Aksine doğanın ritmiyle mükemmel bir uyum içinde stratejik olarak planlanmış bir yaşam döngüsü. Ve bu kelime öyle yeni falan da değil. Tarihteki ilk izine sekizinci yüzyılda Tariyat yazıtında rastlıyoruz. Hem de konar köçer şeklinde. Ama durun, burada çok önemli bir detayın altını çizmemiz lazım. Konargöçer yaşam genellikle sanıldığı gibi başıboş, amaçsız bir göçebelik değildir. Göçebe bir plana bağlı kalmadan yer değiştirir. Oysa konargöçer yılın hangi zamanında nereye gideceğini, nereye konaklayacağını bilir. Yani ortada müthiş bir strateji var. Peki bütün bu dahiyane sistemin doğduğu sahne neresiydi? İşte burası, Avrasya Bozkırı. Karasal iklimin o çetin koşulları, sürekli yer değiştiren otlaklar. Bu zorlu coğrafya, Türkleri sadece hayatta kalmaya değil, aynı zamanda sürekli yenilik yapmaya ve uyum sağlamaya zorladı. Onların dehası da tam olarak burada yatıyordu zaten. Zorlukları bir güce dönüştürmekte. Peki, tamam, mobil medeniyet diyoruz ama bu pratikte nasıl işliyordu? Gelin şimdi bu hareketli yaşamın motorunu bir çalıştıralım, bakalım mekanikler nasılmış. Aslında her şey doğanın kendi ritmiyle mükemmel bir senkronizasyon içinde işliyordu. Yaz gelince o kavurucu sıcaklarda hayvanlar bunalmasın, güzel güzel otlasın diye ver elini serin yaylalar. Kış kapıyı dayanınca da o dondurucu soğuktan korunmak için hop daha sıcak, daha korunaklı kışlaklara inilirdi. Bu, doğayla birlikte nefes almak demekti. Ve bu muazzam döngünün, bu hareketli hayatın bir motoru vardı. O motor neydi biliyor musunuz? At. At onlar için sadece bir yerden bir yere götüren bir araç değildi. Aynı zamanda bir savaş makinesiydi, bir besin kaynağıydı. Kısacası bozkır demek, at demekti. Onsuz bir hayat düşünülemezdi bile. İşte burada da karşımıza inanılmaz bir mühendislik dehası çıkıyor. Hani öyle sadece lafta da kalmıyor bu. Mesela Pazırık Kurganı'ndaki bulgular bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Adamlar resmen tekerlekli evler icat etmişler. Düşünsenize, keçeden çadırınızı dört tekerlekli bir arabanın üstüne kuruyorsunuz ve evinizle birlikte seyahat ediyorsunuz. Bu, taşınabilir bir medeniyet için tam anlamıyla devrimsel bir buluştu. İyi de sürekli yollarda olan bir toplum ekonomisini nasıl döndürür? İşte şimdi de bu becerikli insanların kendi kendine yeten ekonomik dünyasına bir göz atalım.
Onların felsefesi o kadar basit ve o kadar derindi ki israf yok. Bakın, ekonomilerinin merkezinde hayvancılık vardı ya, işte tek bir hayvandan neler neler ürettiklerine inanamazsınız. Yününden hem ısınmak için çadırlarını hem de giysilerini, o güzelim kilimlerini yapıyorlardı. Derisinden ayakkabı, koşum takımı, ne ararsanız var. Eti, sütü zaten temel gıdaları. Kısacası doğa onlara ne sunuyorsa onu son zerresine kadar değerlendiriyorlardı. Ama sakın sanmayın ki bütün olay sadece hayvancılıktı. Hayır, onlar aynı zamanda inanılmaz usta zanaatkarlardı. Dokumacılıkta harikalar yaratıyor, demiri dövüp kendi kılıçlarını, aletlerini yapıyorlardı. Yani hem sanatçı hem de sanayiciydiler bir nevi. İşte bu zekanın en lezzetli örneklerinden biriyle tanışın. Pastırma. Bakın, bu pastırmanın hikayesi de tam bir zorunluluktan doğan deha örneği. Düşünün, uzun akınlara çıkan süvariler. Yanlarında aylarca bozulmayacak yiyecek taşımaları lazım. Ne yapmışlar? Tuzladıkları etleri atlarının eğerlerinin altına koymuşlar. Yolculuk boyunca hem atın teriyle et daha da tuzlanmış hem de eğerin baskısıyla sıkışıp adeta preslenmiş. Sonuç, müthiş bir protein kaynağı. Peki bu yaşam tarzı, bu sürekli hareket hali nasıl bir toplum ve nasıl bir devlet ortaya çıkardı? İşte işin bu kısmı onların nasıl durdurulamaz bir güce dönüştüğünü bize anlatıyor. Her şeyin temeli çekirdek aileydi, yani oguş. Sonra bu aileler bir araya gelip sülaleleri, yani urukları oluşturuyordu. Sülaleler birleşince boylar, yani kabileler ortaya çıkıyordu. Ve bu boyların bir araya gelmesiyle de önce bodun, yani millet, en sonunda da il, yani devlet kuruluyordu. Bakın ne kadar organik, ne kadar sağlam bir yapı, değil mi? Bu sosyal yapının belki de en sarsıcı sonucu şuydu. Ayrı bir ordu diye bir şey yoktu. Ordu halkın ta kendisiydi. Yani eli silah tutabilen her erkek doğuştan bir askerdi. Düşünsenize, bir tehlike anında bütün bir millet tek bir vücut halinde orduya dönüşebiliyor. Zaten herkes çocukluğundan itibaren ata binmeyi, ok atmayı bir oyun gibi öğreniyor, adeta bir savaşçı olarak büyüyordu. Ve bu durum onlara inanılmaz bir stratejik avantaj sağlıyordu. Bakın, Bilge Kağan'a verilen şu öğüt durumu mükemmel özetliyor aslında. Hızları ve hareket kabiliyetleri onların en ölümcül silahıydı. Düşünün, yerleşik bir imparatorluğun ordusu toplanıp sefere çıkana kadar onlar çoktan hedeflerini vurmuş, işlerini bitirmiş ve Bozkır'ın enginliğinde sırra kadem basmış oluyorlardı. E tabii bu kadar hareketli bir yaşamda hadi seni hapse atalım diye bir durum olamazdı. Kalıcı hapishaneleri yoktu çünkü. Bu yüzden adalet de hayatları gibi hızlı ve kesindi. Töre dedikleri yazılı olmayan ama herkesin bildiği kanunlara göre cinayet gibi, vatana ihanet gibi büyük suçların cezası netti: ölüm. Peki tüm bu anlattıklarımız tarihin tozlu sayfalarında mı kaldı? Hiç de değil. Gelin şimdi o Bozkır mirasının günümüz dünyasındaki şaşırtıcı yankılarına bir bakalım.
Şimdi söyleyeceklerim sizi biraz şaşırtabilir ama aslında gerçek bu. Bugün gardırobumuzdaki pek çok modern kıyafetin mucidi konar göçer Türkler. Mesela pantolon ve ceket. Batı dünyası bu giysileri ilk defa Avrupa'ya gelen Hunların üzerinde gördü. Kemer, o rahat deri çizmeler ve tabii ki pastırma hepsi bu inanılmaz kültürün dünyaya bıraktığı miraslar. Ama bu miras sadece eşyalardan ibaret değil. Aynı zamanda bir bakış açısı, bir yaşayış biçimi. Size anlatacağım şu kısa hikaye bunu çok güzel özetliyor. Bir gün şehirli bir adam bir yörüke saatin kaç olduğunu sorar. Tam o sırada yörüğün eşeği bir anırır. Yörük hiç istifini bozmadan der ki saat on, yatma vakti. Şehirli merakla kolundaki saate bakar ve ne görsün? Saat tam olarak on. Ama durun, hikaye burada bitmiyor. Biraz sonra yörük şöyle bir karnını kaşır ve der ki, tedbiri elden bırakmayalım, yarın kar yağacak. Ve tahmin edin ertesi sabah ne olur? Uyandıklarında her yer bembeyaz karla kaplıdır. İşte bu inanılmaz bir şey. O yörüğün saati eşeğiydi, meteoroloji istasyonu ise kendi karnıydı. Bu, teknoloji olmadan doğayla ne kadar derin bir bağ kurulabileceğinin en harika kanıtı. Yani o zamanlara, geçmişe baktığımızda ne görüyoruz? Bozkır'ın çetin şartlarını bir güce çeviren, kendi kendine yeten, özgür ruhlu ve sürekli hareket halinde bir dünya. Peki ya şimdi? O dünyanın yankıları, o ruh hala aramızda yaşıyor. İşte Anadolu'ndaki sarı keçili yörükleri gibi topluluklar, bu binlerce yıllık kadim konar göçer kültürünün son canlı temsilcileri olarak bu mirası yaşatmaya devam ediyor. Bütün bu anlatı bize şunu gösterdi. Bir toplum karşılaştığı en büyük zorlukları, en büyük dehasının ve yaratıcılığının kaynağına dönüştürebilir. Öyleyse şimdi soruyu kendimize soralım. Bizim çağımızın, bizim günümüzün zorlukları bizi farkında olmadan hangi inanılmaz yenilikleri ve çözümleri yaratmaya zorluyor acaba?